Burası Yalova'nın lavanta bahçesi. Merhaba arkadaşlar, Omran Türk kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmuyoruz. Omran Türk olarak sadece Yalova'daki projelerimizi değil, Yalova'nın eşsiz güzelliklerini de size sunmaya geldik. Bugün Yalova'da acaba neredeyiz? Doğasıyla, huzuruyla ve mor renkleri bir arada görebileceğiniz harika, eşsiz bir yerdeyiz. Hadi birlikte keşfe çıkalım. Bugün lavanta bahçesindeyiz. Hadi birlikte bugün lavantanın eşsiz güzelliklerini ve faydalarını birlikte görelim. Bu bahçe Yalova'nın Sugören bölgesinde yer alıyor. Omran Türk projelerini böyle özel ve güzel yerlere yakın seçiyor. Burası sadece seyretmek için değil, dinlenmek, fotoğraf çekilmek ve ailece birlikte keyifli vakit geçirmek için de ideal bir yer. Lavanta bitkisi Akdeniz bölgesine ait bir bitki. Hem mor rengiyle hem de eşsiz kokusuyla bizlere adeta huzur veriyor. Geçmişten günümüze kadar birçok alanlarda kullanılmıştır. Peki lavanta nerelerde kullanılıyor? Sabun, yağ, mum gibi birçok üründe kokusuyla kullanılmaktadır. Aromaterapide huzur verici etkisiyle ve ilginç bir yanını daha söylemek istiyorum. Lavanta böcek kovucu olarak da işe yarıyor. Hadi biraz yürüyelim ve bahçedeki farklı alanları da keşfedelim. Burada birçok lavanta ürünü satılıyor. Hadi birlikte göz atalım. Lavanta kesesi, lavanta yağı. Hatta birlikte bunu bir deneyelim isterseniz. Kokusu harika. Lavanta sabunu, lavanta çayı, lavanta kolonyası ve fiyatları oldukça uygun. Ve gördüğünüz gibi fotoğraf çekilmek için salıncaklar, ahşap detaylar ve lavanta bahçelerinin arasında yürüyüş yolları mevcuttur. Fotoğraf çekilmenin en doğru zamanı gün batımı saatleri. Çünkü gün batımı saatlerinde lavanta tarlası harika bir renge bürünüyor. Buraya geldiğimizde Hüsamettin amcayla fotoğraf çekilmeyi unutmuyoruz.
Hoş geldiniz Lavanta Yalova'ya.
Hoş bulduk.
Şebnem Göktürk ben. Bu proje tamamen hobi olarak başladı. Ee, zaten burayı çok seviyorum, doğayı çok seviyorum. Ee, kendim için önce biraz lavanta ektim ben. Lavantayı tanımak için işte nasıl bir bitki, faydalarını duydum, çok huzur veren bir bitki. Ee, sonra baktım o kadar güzel ki, o kadar huzur verdi bana. Dedim ki ne yapabilirim bunu, daha nasıl geliştirebilirim? Bir bakmışım on beş dönüm lavanta ekmişiz.
Maşallah, çok güzel.
Evet, çok güzel oldu. Ya lavanta yetiştirmek tabii ki toprak çok zor. Lavanta da öyle, hani dikiyoruz, kendisi büyümüyor. Onun en önemli şeyi ot temizliği. Her yıl mütemadiyen ot temizliğini yapmamız gerekiyor. E, düzenli olarak da sulamamız gerekiyor.
Ama bu verim.
Aslında lavanta yüksek yerlerde daha çok yetişir. Çünkü bir çalı bitkisi. E, burası da yüksek rakımlı bir yer. O yüzden burayı seviyor. Burası kışın karlı olduğu için de lavantaya çok iyi geliyor. Tabii ki lavantaya iyi bakmamız lazım. En önemli şey onu otlu bırakmamamız lazım. En, en zor, en zorlandığım şey bu. Ot temizliği, evet.
Ot.
İnsanlar daha çok burayı hem doğayı tanımak, ondan sonra doğada huzurlu bir gün geçirmek. Ee, bir de lavantaları çok merak ediyor herkes. Onlara dokunmak, koklamak, e, fotoğraf çekilmek için daha çok da geliyorlar. Çay kahve içiyorlar burada. Ondan sonra kokusu yetiyor, aralarında dolaşmak yetiyor zaten insana.
Kokusu yetiyor zaten. Evet, bana bile bir sakinlik verdi video esnasında.
Hatta böyle bir dokunarak yürümek falan inanılmaz insana iyi.
Fesleğen gibi dokunduğunuzda kokan bir bitki sanırım, değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Kesin, evet, ona sevginizi vereceksiniz, o da size kokusunu verecek. Bahçemin en güzel zamanı Haziran'ın on beşinden sonra e, ve Temmuz'un sonuna kadar o dönem. Çünkü bende iki çeşit lavanta var.
Evet.
Bir Angustifolia Sevtopolis, bir de Intermedia var. O yüzden benim dönemim çok uzun.
Evet.
Haziran'da başlıyor, Ağustos'a kadar devam ediyor. En güzel zamanı aslında bu zamanlar.
Yani bir, bir buçuk ay, bir buçuk ay gibi bir dönemde iki ay.
Bir buçuk iki ay gibi bir dönem. En güzel zamanda Haziran sonu, Temmuz başı. Çünkü her iki lavanta çeşidi açıyor ve her yer morun her tonu oluyor. Şimdi lavanta ürünlerinin bir kısmını burada hazırlıyorum ama bir kısmını mesela yağlarımı ben Yalova'da distilasyon üniteleri var, orada çıkartıyorum. Yalova'da araştırmada bana yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Yağlarımı ve lavanta sularımı orada çıkartıyorum. Sabunlarımı yaptırıyorum. Kolonyalarım var. Ondan sonra lavanta keselerimi burada hazırlıyorum.
Evet.
Taneliyorum onları, kurutuyorum özenle. Hepsini burada hazırlıyorum. Ve burada e, küçük bir satış bölümüm var. Orada sunuyorum. Ya bu proje aslında İlerlemeyi düşünüyorum tabii ki. Ya daha doğrusu ben şey ilerletmesem kendiliğinden ilerliyor burası. Çünkü her yıl yeni talepler oluşuyor. Ben de e, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesela burada özel gün çekimleri başladı. Daha önce yoktu. E, doğum günü, mini doğum günleri yapıyoruz. Ondan sonra evlenme teklifleri başladı mesela.
Oo, çok güzel.
İnsanlar burada gelip evlenme teklif ediyor, gençler.
Güzel bir fikir.
Evet, gençler geliyor ve onlarla gerçekten bunu paylaşmak benim çok hoşuma gidiyor. Ee, zaten herkes fotoğraf çektirirken çok mutlu oluyor. En güzel şey burada gidip herkesin mutlu bir şekilde ayrılması.
Herkesin mutluluğuna şahit oluyor olmanız da sizi daha mutlu ediyordur eminim.
Ya evet, en başta sebep olmak. Evet. Zaten hedefim de buydu. Ben mutlu olduğum için o hobi olayında bunu nasıl paylaşabilirim dedim. Bir de Yalova çiçek şehri, lavanta yok. O yüzden e, ben de Yalova, Yalova'nın yerlisiyim.
Evet.
Böyle bir katkım da olsun istedim turizme gerçekten.
Biz sizin adınıza ve kendi adımıza çok mutluyuz bu projenizi gerçekleştirdiğinizden dolayı. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben de teşekkür ederim bunu anlatmama vesile olduğunuz için. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Hoş geldiniz siz de.
Yalova'da doğanın içerisinde harika bir yaşam alanı sunan Omran Türk'ün üç harika projesi var. Elmoruş, Cennet Yalova ve hala inşaatı devam etmekte olan Cennet Çınarcık. Umarım bu tur hoşunuza gitmiştir. Yalova'ya yolunuz düşerse lavanta bahçesini mutlaka ziyaret edin. Ümran Türk kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.